Personeli, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü personeli Etik Davranış İlkeleri İmza Töreni vesilesiyle bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün adalet sistemimizin ayrılmaz ve vazgeçilmez bir unsuru olan ceza infaz sistemi bakımından son derece anlamlı ve önemli bir kurumsal adımı daha hayata geçiriyoruz. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan ve bugün imza altına alacağımız personel etik davranış ilkeleri, kurumsal duruşumuzu, mesleki ahlak anlayışımızı ve adalete bakışımızı açık biçimde ortaya koyan güçlü bir irade beyanıdır. Attığımız bu yeni adımın yüksek sorumluluk bilinciyle görev yapan personelimizin çalışma hayatına değer katacağına, mesleki onuru pekiştireceğine ve kurumsal yapımızı daha da sağlamlaştıracağına yürekten inanıyorum. Kıymetli misafirler, etik, hukuk kurallarının hangi değerlerle, hangi ahlaki bilinçle ve hangi sorumluluk anlayışıyla hayata geçirileceğini belirleyen temel bir pusuladır. Dolayısıyla etik, insanın yetki kullanırken vicdanını rehber edinmesi, gücü adaletle sınırlaması ve yaptığı her işte doğruyu esas almasıdır. Etik ilkeler, kurumların duvarlarında asılı metinler değil, görev başında sergilenen bir duruş, bir bilinç ve bir kamu sorumluluğudur. Özellikle insanla doğrudan temas eden, özgürlüğe ilişkin kararların uygulandığı ve devletin adalet yüzünü temsil eden ceza infaz hizmetlerinde etik, tercihe bırakılabilecek bir alan değil, vazgeçilmez bir kamusal zorunluluktur. Ceza infazı dediğimiz zaman do- doğrudan ceza adaletiyle ilgili bir konu. Ceza adaletinin amacı nedir? Toplumu suçtan korumak, suçludan uzak tutmak. Dolayısıyla ceza adaletini gerçekleştirmenin en önemli aşamalarından biri infaz aşamasıdır. Nasıl soruşturma aşamasıyla deliller toplanıyor, kovuşturma aşamasıyla o deliller ışığında yargılama yapılıyor ve suç ve suçlu tespit edildikten sonra, yaptırım kararı alındıktan sonra asıl en önemli aşama infaz aşaması. Eğer infaz aşamasında kişi topluma kazandırılamıyorsa, o ıslah edilememişse, gün gelecek cezası bittikten sonra topluma karışacak. Dolayısıyla topluma karıştığında o kişinin yeniden inşa edilmiş olması lazım. Yeniden suç işlemeyecek hale getirilmiş olması lazım. E bu da ne zaman mümkün? İnfaz aşamasında mümkün. O nedenle infaz aşaması ceza adaletinin soruşturma da önemli, kovuşturma da önemli ama infaz kısmı da bir o kadar daha çok önemli bir aşaması. O nedenle bugünkü yaptığımız toplantı önemli. Özellikle infaz aşamasının ceza adaleti sistemine uygun olabilmesi, kişinin topluma kazandırılabilmesi bakımından infaz aşamasındaki en önemli unsur, evet binalar, teknolojik imkanlar, insan haklarına uygun yapılar, bunlar önemli. Ama o yapıların içerisinde infazın gerçekleştiği mekanlarda o uygulayıcılar, asıl önemli olan onlar, onlar da işte ceza infaz personelimiz, infaz koruma memurlarımız. Dolayısıyla infaz personelinin etik ilkeler çerçevesi içerisinde görevini yapması demek, infaz aşamasının ceza adaletine uygun bir şekilde gerçekleşmesi demektir. İşte bu anlamda ben Cezaevleri Genel Müdürlüğümüzü, Genel Müdürümüz başta olmak üzere bu etik davranış ilkeleriyle ilgili kuralları gerek ulusal mevzuat, gerek uluslararası mevzuatı da dikkate alarak e, hazırlamaları ve belli bir sistematik içerisinde personeline ilan etmesini çok önemli buluyorum. Çünkü bu çok önemli bir konu. Özellikle toplumumuz için, ülkemizin geleceği için, suç oranlarının azalması için e, önemli ve bu anlamda da emeği geçen başta genel müdürümüz olmak üzere herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Adalet sistemi bir bütün olarak ele alındığında hükmün adil ve hakkaniyete uygun bir şekilde kurulmasının yanında o hükmün nasıl, hangi anlayışla ve hangi değerler çerçevesinde infaz edildiğiyle anlam kazanır. Bu noktada ceza infaz kurumları ve denetimli serbestlik müdürlüklerinde görev yapan personelimiz, devletin adalet anlayışını doğrudan temsil eden, son derece kritik ve onurlu bir kamu görevini yerine getirmektedir. Ceza infaz sistemi personelimiz, anayasa ve kanunlarla kendilerine verilen görev, yetki ve sorumlulukları yerine getirirken, aynı zamanda insan haklarına saygılı, adil, tarafsız, şeffaf ve hesap verebilir bir kamu hizmeti anlayışını da hayata geçirmekle yükümlüdür. Bu sorumluluğun doğal sonucu olarak etik ilkelere bağlılık, isteğe bağlı bir tutum değil, kamu hizmetinin ayrılmaz bir gereği olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu kapsamda bugün imzalayacağımız personel etik davranış ilkeleri, personelimizin görev sırasında karşılaşabileceği etik sınamalar karşısında yol gösterici olacaktır.
Belirsizlikleri ortadan kaldıracak ve değerler temelinde işleyen bir yönetim anlayışının kurumsallaşmasına güçlü katkılar sunacaktır. Bu ilkeler adli sürecin nihai aşaması olan ceza infaz hizmetlerinde görev yapan her bir kamu görevlisinin sahip olması gereken etik duruşu açık, net ve anlaşılır bir biçimde ortaya koymaktadır. Bu çerçevede belirlenen dokuz etik davranış ilkesi vardır. Öncelikle kamusal görev ve sorumluluk bilinciyle başlamaktadır bu dokuz ilke. Çünkü kamu görevi kişisel beklentilerin, bireysel çıkarların ya da geçici menfaat hesaplarının değil, doğrudan doğruya kamu yararının esas alındığı bir sorumluluk alanıdır. Ceza infaz sisteminde görev yapan her bir personelimiz, taşıdığı yetkinin ve temsil ettiği makamın farkında olarak adaletin vakarını ve devlet ciddiyetini her koşulda muhafaza etmekle yükümlüdür. Kurumsal amaç, ilke ve standartlara bağlılık ilkesi de önemlidir. Uygulamada birlik ve sürekliliği sağlayarak hizmetin güvenilirliğini teminat altına almaya yönelik önemli bir ilkedir. Bu bağlılık, keyfiliğin önüne geçen, kurumsal hafızayı güçlendiren ve vatandaşın devlete duyduğu güveni kalıcı hale getiren temel bir dayanak niteliğindedir. Tabii en önemli ilkelerden bir tanesi, dürüstlük ve tarafsızlık. Adalet hizmetlerinin vazgeçilmez unsurudur bu ilke. Her aşamada, soruşturmada, kovuşturmada, infazda dürüstlük ve tarafsızlık ilkesinin de etik ilkelerde yer alması çok önemlidir. Bu ilke yalnızca karar alma süreçlerinde değil, ceza infazının her aşamasında adalet duygusunun canlı tutulmasını zorunlu kılar. Adalet, infaz kurumlarının kapısından içeri girildiği anda da aynı kararlılıkla yaşatılmalıdır. Saygınlık, güven ve nezaket, kamu görevlisinin topluma yansıyan yüzüdür. Sergilenen her tutum, kullanılan her dil ve gösterilen her davranış yalnızca bireyi değil, temsil edilen kurumu ve adalet sistemini de doğrudan yansıtmaktadır. Bakım ve destek anlayışı, çağdaş infaz sisteminin insan merkezli yaklaşımını somutlaştırmaktadır. İnfaz hizmetleri yalnızca güvenlik ve denetimden ibaret olmayıp, bireyin yeniden topluma kazandırılmasını hedefleyen çok boyutlu bir iyileştirme sürecidir. Cezaevlerimizde gerçekten dünyaya örnek teşkil edebilecek çok boyutlu hizmetler gerçekleştirilmektedir. Özellikle eğitim kurumları, mesleki eğitim kurumları, iş yurtları vasıtasıyla oluşturulan üretim merkezleri, iki yüzden fazla iş kolu ve her alanda bir üretim cezaevlerinde gerçekleşiyor. Burada Cezasını infaz ederken kişiler bir taraftan o meslekleri yapma imkanına kavuşuyor. Öğrendikleri meslekleri cezaevinde icra ediyor. İnfazdan sonra da topluma karıştığında o meslekleri yürütmenin gayreti içerisinde olarak suçtan uzak kalmış oluyor. Asıl amacımız kişiyi suçtan uzak tutmak. Onu cezaevinde bir meslek sahibi yapmak ve insan haklarına uygun bir şekilde kendisine yaptırım uygularken diğer yandan da günü geldiğinde cezaevinden çıktığında bir meslek sahibi olarak, bir okumak istiyorsa okumuş bir kişi olarak, okuma yazma bilen bir kişi olarak, ortaokul, lise, üniversite mezunu olmak istiyorsa işte seksen bine yakın eğitim gören cezaevlerinde hükümlü ve tutuklu var. yetmiş binden fazla cezaevlerimizde, atölyelerde, fabrikalarda çalışanlar var. Hem kendi ekonomilerine destek sağlarken hem de iş yurtlarına da kaynak oluşturmuş oluyorlar ve bu iş yurtlarından elde edilen gelir de yine adalet hizmetlerine harcanmış oluyor. Tabii bu yaklaşım bizim insan onurunu merkeze alan ceza infaz sistemimizdeki önemli bir yaklaşım. Yani bu kapsamda biz son yirmi üç yılda özellikle dört yüzden fazla cezaevini kapattık. O acı hatıralarla yaş- hatırladığımız Diyarbakır cezaevi, Sinop cezaevi, Ulucanlar, buralar artık birer kültür merkezi haline geldi. Yeni cezaevleri insan haklarına uygun ve onları topluma kazandırmaya yönelik, özellikle bakım ve destek anlayışı önemli bir etik ilke. Bu anlayışa uygun bir infaz sistemini daha da geliştirmek için hep beraber gayret gösteriyoruz. Tabii bunun yanı sıra bilgilendirme ve yetkili makamlara bildirim sorumluluğu önemli bir ilke. Karşılaştığınız bir problemi mutlaka bir üstünüzü bilgilendirmek durumundasınız ve yetkili makamlara zamanında bildirmek durumundasınız ki orada ortaya çıkabilecek soruna anında müdahale edilebilsin, önlenebilsin. Şeffaf ve hesap, hesap verebilir bir yönetim anlayışının temelini oluşturmaktadır bu bilgilendirme ve yetkili makamlara bildirim sorumluluğu. Kurumsal yapının sağlıklı işlemesi, sorunların zamanında ve doğru mercilere aktarılmasıyla mümkün olabileceğini hepimiz biliyoruz. Önemli bir ilke menfaat sağlama yasağı. Kamu görevini kişisel kazançtan kesin ve net çizgilerle ayırmakta, kamu gücünün hiçbir surette bireysel çıkar aracı haline getirilmesine izin vermemektedir. Zaten bu hem disiplin hem ceza mevzuatı açısından yaptırımla karşı karşıya kalınacak, soruşturma ve kovuşturmaya tabi tutulabilecek sadece ilkenin de ötesinde bir mecburiyettir.
Yöneticinin hesap verme sorumluluğu, yetki ile sorumluluk arasındaki dengeyi güvence altına alarak kurumsal adalet duygusunu pekiştiren önemli bir ilke. Son ilke, kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılması. Bu önemli, milletin emaneti bu kaynaklar. Bu kaynakları en verimli şekilde kullanmak, kamuda çalışan herkesin asli vazifesi. Bu hem hukuki hem de ahlaki bir yükümlülük olarak karşımıza çıkan, kamu emanetinin titizlikle korunmasını zorunlu kılan bir ilke. Bu ilkeler, bu etik ilkeler tabii ki uzun bir çalışmanın neticesinde ortaya çıkan arkadaşlarımızın, akademisyenlerimizin, yargı mensuplarımızın, özellikle hem Birleşmiş Milletler, hem Avrupa Konseyi'nin belgeleri, hem kendi ulusal mevzuat hükümlerimiz ve ceza infaz sistemindeki etik kod uygulamaları dikkate alınarak kapsamlı bir literatür taraması ve akademik katkılar doğrultusunda hazırlanmış oldu. Böylelikle ceza infaz uygulamalarımızın yalnızca ulusal mevzuatla değil, aynı zamanda uluslararası insan hakları standartlarıyla da tam uyum içinde yürütülmesini hedefledik. Çünkü cezaevlerimiz bizim hem kendi ulusal denetim mekanizmalarımız hem de uluslararası kurum ve kuruluşlar tarafından belli periyotlarda sürekli denetlenmektedir. Tabii bu etik ilkelerin hayata geçirilmesi, böyle belgelerde kağıt üstünde kalmaması çok önemli. Bu noktada da personelimiz eğitim merkezlerimizde, ceza evleri eğitim merkezlerimiz var, personel eğitim. Oralarda bu etik ilkeler e, oturumlarda anlatılmaya devam edecek. Köklü medeniyetimizin bizlere miras bıraktığı adalet, merhamet, hakkaniyet ve insan onuruna saygı anlayışının ceza infaz sisteminde görev yapan personelimizin tutum ve davranışlarında somutlaşması, toplumumuzda adalete duyulan güveni de daha da güçlendirecektir. Kıymetli mesai arkadaşlarım, etik, kimsenin görmediği anda dahi doğru olanı yapabilme iradesidir. Yetkinin sınırlarını kanunla, yönünü ise vicdanla tayin eden bir duruştur. Bu kapsamda bugün imzalayacağımız bu etik ilkeler sizlerin omuzlarındaki yükü artırmak için değil, görevlerinizi icra ederken yanınızda duran, sizi koruyan ve yolunuzu aydınlatan bir rehber olarak hazırlanmıştır. Sahada çoğu zaman zor şartlar altında büyük bir fedakarlıkla görev yapıyorsunuz. İnfaz koruma memurlarımız. Özellikle cezaevlerinde kolay değil. Yani muhatap olduğunuz kitle toplumun en zor kitlesi. Çünkü Belli bir fiili gerçekleştirdiği için, suç işlediği için bir yaptırımla karşı karşıya kalmış. Dolayısıyla o kesimle muhatap olmak, onların sorunlarıyla ilgilenmek, onları o zor şartlarda yönetmek, idare etmek e, kolay bir görev değil. O nedenle bu zor görevde hepinize başarılar diliyoruz. Bu etik ilkeler size bir yol gösterici olacaktır ve bu noktada görevlerinizi layıkıyla yapabilme noktasında e, önemli bir e, belge e, önümüzde. Bu belge doğrultusunda çalışmalarımızı daha verimli, meslek onurumuzu koruyan ve kamu hizmeti bilincimizin ortak paydası olarak e, çalışmalarımızı daha verimli hale getirecektir. Ceza infaz personelimizin özlük haklarının iyileştirilmesi, tüm adalet personelimizin gerek yargı reform strateji belgeleri kapsamında çalışmalarını daha verimli hale getirmek bakımından yapacağımız çalışmalar var. Biz bunları takip ediyoruz. Bu konuda arkadaşlarımızın en uygun şartlarda ve onların e, morallerinin daha düzgün olabileceği bir şartlarda çalışmaları bizim en büyük arzumuz. Bu noktadaki çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Bu bugün attığımız imza adaletle görev yapma iradesine, vicdanla hareket etme kararlılığına ve kamu yararını her koşulda önceleme sözümüze atılmış bir imza olacaktır. Bu düşüncelerle Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü personel etik davranış ilkelerinin sahada görev yapan tüm personelimize güç katmasını, kurumsal kültürümüzü daha da sağlamlaştırılmasını ve adalet hizmetlerimize değer kazandırmasını temenni ediyor. Hazırlanmasında emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyor. Sizlere de çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Özverili çalışmalarınız için tekrar teşekkür ediyor. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Efendim hemen siz